Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Mehmet Mutlu, namı diğer Doktor. üç Million. Sağlık haberleri ve ipuçları bulabileceğiniz kanalıma hoş geldiniz. Güncel kalmak için abone olun, beğenin ve paylaşın. Sağlığınıza dikkat edin.
Kan grubunuza göre besleniyorsanız belki de yanlış yoldasınız. Bu diyetin popülerliği birçok insanı yanlış yönlendirebilir. Kan grubu diyetleri, belirli yiyeceklerin belirli kan gruplarına sahip insanlar için daha iyi olduğunu iddia eder. Ancak bu iddiaların ne kadar doğru olduğunu sorgulamak önemlidir. Nedenini birlikte öğrenelim. Bilimsel gerçekler ve yanılgılar arasında bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculukta kan grubu diyetlerinin ardındaki bilimsel temelleri ve bu diyetlerin gerçekten işe yarayıp yaramadığını inceleyeceğiz. Kan grubuna göre Beslen adlı kitapla popüler hale gelen kan grubu diyeti, her kan grubunun A, B, A B ve O, optimum sağlık için belirli yiyeceklere ihtiyaç duyduğunu iddia ediyor. Bu teori, kan grubunuzun atalarınızın beslenme alışkanlıklarına dayandığını öne sürüyor. Ancak bu iddiaların ne kadar geçerli olduğunu sorgulamak önemlidir. Peki bilim ne diyor? Bu iddiaların ne kadar doğru olduğunu inceleyelim. Bilimsel araştırmalar, bu teorilerin ne kadar geçerli olduğunu anlamamıza yardımcı olabilir. Öncelikle, bu teori kan gruplarımızın atalarımızın beslenme alışkanlıklarına bağlı olarak geliştiğini öne sürüyor. Ancak bu iddia ne kadar geçerli? İnsan evrimi ve beslenme alışkanlıkları arasındaki ilişkiyi anlamak için daha fazla araştırma yapılması gerekiyor. Ancak sorun şu ki, genetik araştırmalar kan gruplarının insanlardan milyonlarca yıl önce var olduğunu gösteriyor. Bu, teorinin temelini sarsıyor. Kan gruplarının evrimi, insan beslenme alışkanlıklarından çok daha önce gerçekleşti. Yani bu zaman çizelgesi tamamen yanlış. Kan gruplarının evrimi, insan beslenme alışkanlıklarından çok daha önce gerçekleşti. Bu da kan grubu diyetlerinin temelini sorgulamamıza neden oluyor. İkinci olarak, yiyeceklerdeki bazı proteinlerin kanımızla belirli şekillerde etkileşime girdiği fikri, bu da bilimsel olarak sorgulanabilir. Lektin adı verilen bu proteinlerin çoğu pişirme ile etkisiz hale geliyor. Bu da teoriyi oldukça sarsıyor. Bu da sağlam kanıtlarla desteklenmiyor. Lektin adı verilen bu proteinlerin çoğu pişirme ile etkisiz hale geliyor. Bu da teoriyi oldukça sarsıyor. Ayrıca lektinlerin sağlık üzerindeki etkileri de abartılmış olabilir. Lektin adı verilen bu proteinlerin çoğu pişirme ile etkisiz hale geliyor. Bu da teoriyi oldukça sarsıyor. Ayrıca lektinlerin sağlık üzerindeki etkileri de abartılmış olabilir. Bu nedenle kan grubu diyetlerinin bilimsel temelleri sorgulanmalıdır.
Son olarak, birçok çalışma kan grubu diyetleriyle bağlantılı önemli sağlık yararları bulamadı. Bu diyetlerin etkileri genellikle abartılıyor. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları genel sağlık üzerinde daha büyük bir etkiye sahip olabilir. Görülen iyileşmeler, kan grubuna özgü detaylardan değil, daha sağlıklı beslenme alışkanlıklarından kaynaklanıyor olabilir. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları genel sağlık üzerinde daha büyük bir etkiye sahip olabilir. Bu nedenle dengeli ve sağlıklı bir beslenme düzenine odaklanmak önemlidir. Meyveler, sebzeler, tam tahıllar ve yağsız proteinler açısından zengin, dengeli bir beslenme düzenine sadık kalın. Bu, sağlıklı bir yaşam tarzının anahtarıdır. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları uzun vadeli sağlık için en iyi stratejilerdir. Kan grubunuz ne olursa olsun, sağlıklı kalmanın bilim destekli yolu budur. Sağlıklı beslenme ve düzenli egzersiz uzun vadeli sağlık için en iyi stratejilerdir. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, genel sağlık ve refah için en iyi yoldur.
Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız yaşlı bakımı ve sağlıklı yaşlanma hakkında daha fazla video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.